3. Merhaba arkadaşlar. O ses minişlerden devam ediyoruz. O videoda sıkıntı doldu. Video kaydım dolmuş da bu yüzden kaldığımız yerde. Evet, sıradaki kişi Penny. Hadi Penny gel bakalım. Geliyorum, geliyorum. Geldim, geldim, geldim. Au. Hayır. Önemli değildi. Evet. Penny, hadi ben şu tarafa geçeyim. Sen de şarkına başla. Tamam. Evet. Başla. İlk dövüş.
Nedir bu haller? Hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak. E aman of, slalom hep, hep, hep zikzak. Dost kalalım iyi hoş da anlayamam endişelerini. Geceleri tek dost yutalım mı? Boş elveda klişelerini. Nedir bu haller? Hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak. E aman of slalom hep, hep, hep zikzak. Sorun bende değil sendeymiş. Daha iyisine layıkmışım. Hangi kitaptan ezber bu? Miş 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 de boş boş boş. La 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 la. Yanmaz annesine sözü boyan. Kanadı da olsa tam millet. Hadi tak olun işte yine güzel insan. Nedir bu haller? Hadi açıl yeter. Hep mi zikzak?
Teşekkür. Bence geri kalanlar hiç boşuna dönmesin. Çünkü zaten bir kişi döndü. O da hemen tek. Ay zaten o siz seni seçecektim. <laughs> Çok Penny. <laughs> Teşekkür ederim. Sen hadi diğerlerinin yanına git. Tamam. Oo.
Hadi Zoe, arkanı dön. Ama ouch. Bu sandalyeleri tamir ettirin lütfen artık. İkinci bölümü, üçüncü bölümü de söyledim. Üzgünüm. Evet, geriye kalan tek kişi Lollipop. <laughs> Merhaba. Evet Lollipop. Evet, şimdi ben bu tarafa geçeceğim. Sen de şarkını hazırlanacaksın. Bir saniye. Yapabilirsin onu.
Çok şeker hadi hop give me five. Küresel dünya küresel life. Kes raconunu Amerikan havası. Sokak arası mafyası fight is fight. Bak bire var mı yan bakan? Delikanlılık öldü mü? İmaj yeniledik sadece be babam. Şu adaptasyonu gördün mü? Suyundan da, şuyundan da, buyundan da koy koy. Suyundan da, şuyundan da, buyundan da koy koy. Dibe vuruyor her şey talibi. Analizi sentezi var bile. Dibe vuruyor her şey talibi. Ay analizi sentezi var bile. Doğudan batıdan kop da gel. Just do it. Suyundan da, şuyundan da, buyundan da koy koy. Çok şeker hadi hop give me five. Küresel dünya küresel life. Kes raconunu Amerikan havası. Sokak arası mafyası fight is fight. Bak bire var mı yan bakan? Delikanlılık öldü mü? İmaj yeniledik sadece be babam. Şu adaptasyonu gördün mü? Suyundan da, şuyundan da, buyundan da koy koy. Suyundan da, şuyundan da, buyundan da koy koy. Dibe vuruyor her şey talibi. Analizi sentezi var bile. Dibe vuruyor her şey talibi. Ay analizi sentezi var bile. Doğudan batıdan kop da gel.
<laughs> Herkes döndü. İnanamıyorum. O kadar mutluyum ki. Evet. Lollipop. Kimi seçiyorsun? Cem kişi. Küçük köpek. Ay çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Benim grubuma bayılacaksın. İki kişi girdi. Yani sen ve biri daha. Ah, çok heyecanlıyım. Evet, ben şu tarafa oturayım. Sen de geç. Evet arkadaşlar. O Ses Minişlerin son bölümüydü bu. Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.